Merhaba YouTube, merhaba millet. Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Ticarete atılmıştık malum biliyorsunuz. Bir dönerci dükkanımız vardı. Dönerci dükkanını işletiyorduk. Müşterilere zurna dürümlerimizi tattırıyorduk. O efsane zurna dürümlerimizi böyle ağzına sokuyorduk müşterilerimizin ve bu lezzeti tatmalarını sağlıyorduk. Lan ne oluyor? Şimdi o zaman kaldığımız yerden ya dışarı motorcu yani kardeşim. Nedir ya? Bu motor sesi ne arkadaşım benim? Motor sesinden dolayı kusura bakmayın. Daha az önce sövdüm ama yani motor mu çalışıyor, testere çim biçme makinesi mi çalışıyor anlamadım ya. Ya çim biçme makinesi ya motor, ikisinden birisi, tam şey yapamadım. Bu saatte de çim biçme makinesi mi çalıştırılır kardeşim? Yani ben anlamadım ki. Neyse biz hemen mevzumuza sokulalım. Şimdi bir dakika mevzumuza evet gir. Gir lan. Şimdi ya para 776 dolar paramız var. Hacı ben yetiştiremiyorum ya. Moruk ilk önce şunları yap. Patatesleri kızart. Ondan sonra ya hadi hadi hadi.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ya teyze sabah köründe ne zurna dürüm yiyeceksin ya. Şu tezgahı doldur. Tamam gir içeriye. Şu dönerini kes. İkinci müşteri de geldi. Dönerini kes. Dönerini kes koçum. Hemen şuradan bir patates, bir posta patates daha kızart. Ne istiyor? İki dürüm. Hemen şunun iki zurna dürümünü çak ağzına. Hemen çak. Oğlum yani teyze bir dakika, senin zurna dürümünü sana vereceğim bir dakika. Şu bir. Lan bekle, diğerine vereceğim. Aç. Al. Param ver. Şuna var ya tilt oluyorum ya. Hemen şuradan ketçapları mayonezleri hazırlayalım. İki tane dürüm. Oğlum ben yetişemiyorum moruk. Vallahi yetişemiyorum. Ben en çok gerildiğim oyun bu oyun var ya. Abi sipariş yetiştiremiyorum ya. Ya siktir git lan, beğenmiyorsan beğenme. Neyin şeklini yapıyorsun? Al habibi, al habibi. Al habibi, bunu da al. Para ver. Oo. Şimdi şuradan patates. Şu beyaz şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Sar. Hemen gönder. Hemen gönder. Geldim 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 geldim.
Hemen şuradan dürümümüzü saralım. Koçum al şu birinciyi ver. Al şu zurnayı ağzına. Al ikinciyi de paramı ver. Şu hırsızı var ya, şerefsiz. Haysiyetsiz, burada ekmeğimizi kazanıyoruz. Ya git alnının teriyle çalış ya.
Hemen geliyorum.
Git alnının teriyle çalış moruk ya. Nedir bu? Puştuk ya. Ya kardeşim kaçan müşteri kaçtı, anladım, yetişemiyorum. Stres oldum ya. Harbi stres oldum ya. Ya yürü git lan. Al kardeşim. Al bunu da. Al bunu da, param ver. Eyvallah. Geldi yine müptezel. Geldi yine. Geldi yine müptezel. Dilenci gel. Al sana içli köften. Hemen şuradan ayarlayalım. Parayı ver parayı, ne? Bizden çok kazanıyorsun. Lan öyle ağız yüzünü bükme şimdi, ağzına sokacağım dürümü. Dur daha dur, bekle. Bekle bekle, vereceğim dürümünü, vereceğim, bekle. Pişiyor pişiyor. Lan içli köftemi ver o zaman. O zaman içli köftemi ver lan. Haram olsun. İçli köftemi aldı gitti ya.
Ne istersen.
Hadi hadi seri ol. Gir içeriye. Ne istiyor? Bir dürüm, bir meyve suyu, bir içli köfte. Hemen yapıştıralım. Bir dürüm, bir meyve suyu, bir tane zavazingo. Hemen diğer ikinci dürümü çak. Bir dakika lan, ne oluyor lan? Ya o bir dakika ya. Ananı satayım. Al. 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 Daha yetiştirmeye çalışamayacağım bu saatten sonra. Bir dakika bitti. Yarın gelin. Ya bitti. Taze bitti. Yarın gel. Ya taze bitti moruk, yarın gel. Gün bitti, toplam kazanç 882 dolar. Bugünkü kazanç 106 dolar. Bugünkü müşteriler 6 tane müşteri gelmiş. Zaten 6 ile 8 arasında müşteri kaldırabiliyorum. Çok da fazla kaldıramıyorum. Hemen şuradan çakıyı çıkar.
Ne istersen.
Birazdan dilenci geldi. Müptezel. Lan bizim dükkandan çok kazanıyor bu var ya. Samimi söylüyorum, bizim dükkandan çok kazanıyor ya.
Hemen. Yapıştır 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 yapıştır. Öyle bir taneyle iki taneyle doymuyor yani he. Şuna bak, iki dürüm istiyor, iki tane içli köfte istiyor. Oldu paşam, başka bir emrin var mı? Lan yanlış yaptık. Bunda el hızı çok önemli kanka. El hızı çok önemli yani. Bunda harbiden el hızı çok önemli. Lan be. Çok seri bir şekilde. Hemen. İçli köftelerini de al. Nereye nereye parayı ver parayı. Ne hey. Bir de geber lan. Şerefsiz iki şey paramızı da almış bir de. Ya velet. Öyle suratını büzüştürme. Al. Lan alsana. Al. Al. Param ver. Ulan çocuğa bak. Çocuktan çıkan paraya bak. Ya dayı sen de bir yürü git ya. Oğlum iki tane zurna dürüm, iki tane içli köfte, bir tane meyve suyu. Sen bunları nasıl yiyeceksin? Ufacık, ufacık bir şeysin zaten. Ne mide varmış arkadaş sizde ya. Ufacık çocuk arasında zaten yediği şeye bak. İki tane zurna dürüm. İki tane içli köfte, bir tane meyve suyu. E beni ne o ne oğlum? Lan dokanır dokanır. Hani şey yaptığımızdan değil. Saydığımızdan değil. Sana zarar. Yoksa bana ne, istediğin kadar ye. Ben parama bakıyorum. Ben nasıl... Şerefsiz. Haysiyetsiz, onursuz, hırsız. Gördün mü nasıl geçmeye çalıştım? Nasıl yakaladım hırsızı? Şimdi şu ablaya verelim birinci dürümünü. Yürü. Şimdi şunu çıkar. Çıkar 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 çıkar. Al al al. Al al. Biraz daha beklersen. Ya bu şerefsiz yüzünden iş yapamıyorum ya. <laughs> Harbi söylüyorum, bu şerefsiz yüzünden iş yapamıyorum ben ya. Al.
Tabii ki.
Al. Al al. İyi al, içli köfte al. Geldim mağara ayısı. Ne istiyorsun? Al dürüm. Ver. La şerefsiz. Şimdi şunları da şöyle hazırlayalım.
Al şu bir. Bunun içinde malzeme az var. Sana çok gelir. Al. Al. Konuşma lan, para ver. Sana çok bile. Yani gerçi zaman bitti. Şunu da şu enayiye vereyim de gitsin ya. Dakika kalmadı, dakika. Para kalmadı. Al. Oh, parayı kurtardım. 1042 dolar paramız var. Çok iyi. Mükemmel. Bence mükemmel gidiyoruz. Bence her şey 10 numara, 5 yıldız, 10 yıldız, 250 yıldız. Güne başlayalım kardeşim. Günümüze başlayalım. Hemen şuradan patatesleri soyup kızartmayla başlayalım. Sonra
Tabii ki.
hemen şuradan malları al. Hemen şunları çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Şimdi sen içeri defol git. Hemen şu dürümleri, döneri kes. Kes, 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 kes. Doldur, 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 doldur. Tamam. Yapıştır. Bir tane daha, bir posta daha patates kızart. Tamam. 1, 2, 3. Hemen. Önce şu minnak çocuk var ya şurada. Sevimli bir tane çocuk var. Tontik. Sana verelim yemeğini. Al bakalım. Bunu da al. Bir tane daha geliyor, bekle. Şunu ver. Harika. Al bakalım. Diğerini de al. Bunu da al. Şimdi git buradan hadi. Çocuktan çıkan paraya hırsız. Oğlum ben bu hırsızlık şeyinde ben iş yapamıyorum bir şeyde ya. Şimdi iki tane müşteri kaybedeceğim büyük ihtimalle. Onun için onlara hiç bakmıyorum bile. Onlar hadi yürü. Sen de yürü. Lan sizle beraber mi var olduk ki sizin gidişinizde yok olalım. Kaybolun buradan. Bir tane daha çocuk geldi. Lan bu az önce bir kamyon yemek yiyen çocuk değil mi? Al dayı. Bunu da al. Bunu da al. Çocuk sen de bunu al. Sana ikinci dürüm de geliyor. İkinci dürüm de sardım sana. Bir tane dürüm istiyor. Dayı mağaradan mı çıktın, evden mi çıktın ya? Atletle gelmişsin. Çocuk şunu da al. Şunu da al çocuk. Sarı gönder. Hemen. Hemen şunu da ver. Ne oluyor lan? Şunu ver. Patates kızart.
Al dayı. Al dayı, ver parayı. Parayı ver. Şerefsiz. Hemen şuradan biraz da patates atalım. Al lan. Parayı ver parayı, ne hey ne hey sana hey ne parayı ver. Beleşe mi olacaktı?
Ne istersen.
Şu mallardan biraz daha çıkar. Tam gir içeriye. Yaktık şeyi yaktık ya. Dalgınlığıma geldi ya. Kanka beklersen lan bekleseydin senin işini çözüyorduk be. Kardeşim sana kısmetmiş bu, al ye. Eyvallah. Şu dayıya verelim. Dayı hoş geldin. Şuradan bir tane daha. Malı ver. Malı ver. Dayı senin birinci mal hazır. Al. İkinci mal da yolda geliyor. Şunu... Dayının dürümünü verin. Bir de içli köftesi var. Eyvallah. Afiyet olsun. Lan yetişmez yetişmez. Yetişmez. Yetişmez moruk. Kapandı. Kel çocuk kapandı. Hadi yürüyün. Yarın gelin yarın. 1190 dolar varmış toplam kazanç. Neyse. Bir dakika. Güne başla. Hadi bakalım. Şimdi şuradan patatesleri soyarak, kızartmaya yaparak başlayalım. Döneri doğra. Seri bir şekilde. Hacı abi hoş geldin. Aleykümselam. Şimdi sana veriyorum.
Anlaştık.
Her zamankinden yapıştırıyorum sana bir tane. Şuradan patatesi de çıkar. Eyvallah. Şimdi şuradan önce şu Hacı abinin dürümü verelim. Isınsın iyice ısınsın. Buyur Hacı abi, senin dürüm hazır. Afiyet bal şeker olsun.
Şimdi al sana bir dürüm, iki içli köfte, bir meyve suyu. Parayı ver. Sana bir dürüm, bir de meyve suyu. Lan parayı ver. Olan az daha parayı almadan gidiyordu ha. Dalmışım. Harbiden az daha parayı vermeden kaçacaktı. Lan yer miyiz oğlum, biz burada esnafız esnaf. Esnaf yer mi lan? Çakal. Hemen hazırla abi. Şunu da şuradan. Ver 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 ver. Al. Meyve suyunu da al. Al dayı. Al şeyini de. Paralar geliyor. Şerefsiz. Ne istiyor? İki dürüm. Senin iki dürümünü hemen hazırlıyorum şimdi. Hiç merak etme ablacığım. Dayı senin sipariş biraz uzun sürer be. Biraz bekleteceğim seni, kusura bakma. Kapan lan. Al. Al. Dur paraları toplayacağım şimdi dur. Bir tane daha ver. Hemen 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 hemen. Bu ne lan böyle sensei geldi. Dayı senin sipariş dediğim gibi uzun sürer yani. Ne ya? Adam abi bir tane dürüm söyle. Yeter abi bir tane dürüm yiyeceksin öyle. Bizim şef de maşallah uyuyor yani. Kalk kalk dükkana gel, kalk dükkana gel. Dükkana gel. Dükkan batacak neredeyse, dükkana gel.
Hemen geliyorum.
Hemen şuradan kes kes kes. Al. Lan az daha bir tane meyve suyu yüzünden müşteri kaçırıyorduk ya. Hemen kes hemen kes. Ananı satayım dürüm şeyi yaktık ya. O çocuk gidecek. Yetiştiremedim. Al dayı senin şey sensei. Paralarımı geri ver. Paralarımı geri ver. Sokarım bacağına. Güzel. İşler açıldı. Allah bereket versin. Dayı sen ne istiyorsun? Hemen senin iki dürüm bir meyve suyu. Güzel. Teyzeciğim hoş geldin. Bir dürüm bir içli köfte. Hemen hazırlıyorum teyzeciğim. Hemen hazırlıyorum. Çok az bekleteceğim seni. Hemen geldim teyzeciğim. Şimdi Al. Lan Pezo al işte. Teyze senin dürüm yapıyorum şu anda. Lan ben yetiştiremeyeceğim galiba. Teyze kusura bakma, senin dürüm yetişmedi be. Aa, yetişmedi. Yarın gel. Yarın bir daha gel, tamam mı? Yarın sana özel böyle güzel bir dürüm yapacağım. Evet kardeşim, bugün de bitirdiğimize göre bir sonraki güne geçebiliriz. Oyunu, videoyu sonlandıracağım zannettin değil mi? Hayır. Bir sonraki güne geçiyoruz kardeşim. Seri bir şekilde. Hemen şuradan ayarla patatesi. Şuradan dürümü kes. Döneri kes. Kes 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 kes. Kes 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 kes.
Tabii ki.
Seri ol. Hacı amca hoş geldin. Ne istiyorsun bilirim. Hemen hazırlıyorum sana. Atlet adam. Sen de hoş geldin. Hemen kes patatesleri. Hemen dayı, hacı amcaya bir tane böyle en böyle kıyağından bir dürüm hazırlayalım. Sonra şu atlet adama da hazırlayalım bir şeyler. Hacı amca al. Afiyet olsun. Atlet adam al, sen de al. Hadi bakalım. Sen ne istiyorsun bir dürüm. Hemen verelim. Hemen senin dürümünü de ağzına sokalım, al. Al. Parayı bırak, parayı. Parayı bırak. Şerefsiz. Haysiyetsiz. Dur. Şimdi sırayla gidelim. Al şu bir, şu da içli köften. Oğlum çok hızlı ya. Çok hızlı olman lazım. Yani bu iş gerçekten, yani gerçekten sanat nedir dersen, sanatçı nedir dersen bence en büyük sanat ve sanatçı zurna dürümdür kardeşim. Zurna dürümcülüktür. Seri olman lazım. Hızlı olman lazım. Elinin çok böyle marifetli olması lazım. Damak tatlarından iyi anlıyor olman lazım. Bak dayı sinirlendi yani, anladın mı? Adamın yemeğini yetiştirmezsen birazdan sövüp çıkacak. Anladın mı yani? Şimdi benim bu adamı yetiştirmem lazım bu malı. Tam bir sanat, tam bir ustalık bu iş. Şimdi ya şu eleman gidecek, onu yetiştiremeyeceğim belli. Onun için hiç onu kastırmayacağım. Ablaya iki tane dürümünü vereceğim. Ya onu kastıramayacağım. O gitti, o gitti. Şimdi 2 saniye sonra cinnet geçirecek o. Benim dürümüm niye gelmedi diye. Almayacak, gidecek. Dürümü alacak, parayı vermeyecek.
Hemen abla sana ikinci dürümü de veriyorum. Afiyet bal şeker olsun. Eyvallah. Geldin mi Müptezel? Bekle. Mallar bitti. Müptezel'inkini verelim de. Nereye nereye? Ey ne sana hey. At ağzı. Hemen şununkini verelim. Oğlum şey bitti ya.
Sorun değil.
Lan ne sorun değil oğlum, mal bitti, mal mal. Gir içeri. Oğlum bekle, vereceğiz lan. Aç mal. Bekle bekle, vereceğim vereceğim. Al. Sen de al. Sen de al. Parayı ver. Şu çakma basketbolcuya para veremeyeceğim. Para nereden çıktı ya? Dürüm veremeyeceğim. Ya o sıfatına bak ya. O kırmızı saçlı şey tipe bak ya. Lan zaten olmuşsun 500 kilo. Sana vermeyeceğim, git. Hadi hadi ver çabuk. Parayı çabuk ver. Gider ayak şunu da döveyim de. Evet kardeşim, gün bitti. Bugün de bitirdik kardeşim. 1516 dolar paramız var. 156 dolar kazanmışız bugün. 8 müşteri karşılamışız. Allah bereket versin. Çok güzel. Bunun da yine devamı... Lan ne oluyor oğlum, ekran kaydı. Bunun da yine devamı gelir kardeşim. Döner efsanesinin devamı gelir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok ama çok iyi davran. Eyvallah kardeşim. Görüşürüz.